Merhabalar sevgili dostlar. E, kartlara kim olduğunuzu soralım mı? Gölge yanlarınızı soralım. Kimsiniz? Sizin gölge yanlarınız neler? Karanlık taraflarınız neler? Bunları soralım. Kartlar bize bunları göstersin. Niyet edip evet benim e, bu gölge yanımı gördüm. Temizlenmesi için, şifalanması için niyet ediyorum, onay veriyorum dediğiniz andan itibaren de bunu her söyleyen, bu cümleyi kuran, videoyu izleyip bu cümleyi kuran herkes üzerinde de enerji çalışsın, enerji açalım. Bu niyeti yapanların üzerinde ve arınma olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım kartlarımıza soralım. Kimiz? Kimsin dediğimizde bize ne söyleyecek? Gene üç kart açalım. O üç karttan hangisine çekiliyorsanız orada çıkan durum sizsiniz. Sizin gölge yanınız. Sizin belki de hiç fark etmediğiniz bir yanınız, belki de hiç e, fark edip de temizlemeyi düşünmediğiniz bir yanınız da olabilir. Hani onunla e, rahatsınızdır, mutlusunuzdur, onu bırakmak istemiyorsunuzdur. O huyunuz, o huyunuz belki de size faydalı geliyordur, değildir ama siz öyle düşünüyorsunuzdur. Bakalım ne diyecek meleklerimiz bize. Dostlar yine üç kart seçip melek mesajlarımızı ve üstüne de enerji kartlarımızla bu şekilde sizler de hangisi sıcak geliyor, hangisine çekiliyorsunuz, sizi hangi kart yönlendiriyorsa onu tutabilirsiniz. Evet. İki de enerji kartıyla birlikte üçe üç kart oldu. Evet. Bakalım. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç numaralı kartlarımız. bir numaralı karttan başlayalım dostlar. Şöyle yapayım, üstünü açalım. Birinci çakra baş melek Ariel, e, güç hayvanı melek mesajınız ise güç hayvanı verdi dostlar. Dinlenme ve yenilenme. Evet, siz kimsiniz dediğimizde ve gölge yanınız nedir dediğimizde bize göstermesi için kartlara sorduğumuzda aslında şimdi melek mesajımız e, sana rehberlik eden hayvan ruhu koruyor ve bu durum için sana yardım ediyor.
E, bu erk hayvanı, ruhsal hayvanın tarafından korunduğunu, bazı durumlarda da sana yardım ettiğini, güç hayvanının aslında bir güç hayvanının olduğunu, bunun belki çoğunuz farkında, belki değilsiniz. Belki de bilinçli olanlarınız, farkında olanlarınız bundan çalışıyor da olabilir dostlar. Burada bir çalışma yapıyor olabilirsiniz. Birinci çakra baş melek Ariel. Dünyevi e, korkularınız, dünyevi sıkıntılarınız, dünyevi durumlarınız birinci çakrayı verdi. Bu sizi çok yormuş, yıpratmış. Bakın. E, gölge yanınız, sizin gölge yanınız diyor ki aslında kartlarımız. Birinci çakrada biriktirdiğiniz olumsuzluklar. Birinci çakramız neydi? Ee, tekrar bir hatırlatma yapalım. Bizim birinci çakramız kök çakramız ve bu kök çakramız da eğer ki biz dünyaya uyumlu bir şekilde yaşıyorsak, daha olumlu, pozitif yaşıyorsak ve burada her istediğimizi değil ama hani bulunduğumuz, elimizde olan her şeyin kıymetini, değerini bilerek yaşıyorsak, bilinçli bir şekilde yaşıyorsak kök çakramızda çok fazla sıkıntı olmuyor. Ama istediğimiz gibi köklenemediysek şayet, burada bir takım dünyevi isteklerimizi, dileklerimizi yerine getiremediysek kök çakramızda sıkıntı olur. Hani bu sıkıntının asıl kaynağı dünyevi korkular, maddi kaygılar, maddi kayıplar, e, maddi derken hani para kaybetmek, işini kaybetmek, itibarını kaybetmek, elindeki kariyerini kaybetmek, arkadaş çevresini kaybetmek gibi gibi bir sürü korkudan kaynaklı bu çakrada olumsuzluk olabilir ya da bunları birebir yaşamış ve bu olumsuzlukları deneyimlemiş olabilirsiniz ki büyük bir ihtimal burada yenilenme ve dinlenme kartı verdiğine göre aslında burada biri tutan dostların çoğunluğunda bu e, kayıpları yaşadığını da gösteriyor. Kayıpları yaşamanızın sebebi de hani gölge yanınız nedir? Burada birinci çakrada oluşan o tortulardan kaynaklı diyor. Bu geçmiş yaşamdan gelmiş olabilir, atalardan aktarılmış olabilir dostlar. Atalardan aktarımda e, para kaybetmiş, büyük büyük paralarını kaybetmiş, itibarını kaybetmiş ata korkularınız olabilir ki bu sizde de e, tezahür etti hayatınızda. Siz de aynı şekilde bu durumu yaşamış olabilirsiniz. Anne baba bilincinde kıtlık olabilir. Anne baba bilincinde hayata dair korkular olabilir, kayıp korkular olabilir ki bu da sizin hayata daha böyle korkak, cesaretsiz bakmanıza sebep olabilir. Gene bu durumu yaşatmış olabilir. Siz aslında elinizde bir güç hayvanı var. Bu güç hayvanı her nasıl bir durum yaşadıysanız, hani buradaki gibi verdiği durumda ne yaşadıysanız şayet bu güç hayvanı e, sizin bu durumdan kurtulmanız için, burada çabuk toparlanmanız için ruhani hayvanınız e, belki de çok ağır atlatacağınız bir durumu daha da hafifinden atlatmanızı sağlamış olabilir. Burada destek de verdiğini gösteriyor. Evet, biri tutan dostlar, şayet biri tuttunuz, bire çekildiyseniz eğer sizin gölge yanınız kök çakrada dünya anaya tam anlamıyla köklenemediğiniz, topraklanamadığınız, korkularınızdan kaynaklı kayıplarınız olduğunu, yenilenmeniz gerektiğini, biraz dinlenip yenilenmeniz gerektiğini, tekrardan yeniden hayata başlayacak vaktinizin de geldiğini de aslında gösteriyor burada. Çünkü sizi destekleyen ve size güç veren bir ruhsal hayvanınız var ve bununla birlikte eğer ki bu süreci de tamamlarsanız biraz hem zihinsel hem bedensel bir dinlenme ve yenilenme sürecine girmişsiniz şu an. Bunu da tamamladığınızda ve niyet edip evet buradaki gölge yanınızın bir an önce şifalanması, bir an önce tekrar o eski gücünüzü elinize alıp e, bu yıkımlardan çok güçlü bir şekilde ayağa kalkmanız için niyet ederseniz açtığımız enerji size ulaşsın ve en kısa sürede hayatınızı tekrardan düzene soksun diyelim dostlar. Evet, ikiyi tutanlar, sizin gölge yanınız nedir? Melek mesajımızı okuyalım ilk dostlar. Bakalım. Ebeveynler, ilahi hakikat, ebeveynlerinin seni sonsuza kadar ellerinden geldiğince sevdiğidir. Melekler anne veya babanla bağlantılı acılarından iyileşmene yardım ediyorlar. Ee, burada biraz anne babadan aktarım, anne babanın yaşattığı durumlar olabilir. Ee, anne babadan aldığınız olumsuz kayıtlar, hayata bir sıfır başlamak. Ee, belki anneyi babayı e, küçük yaşta kaybettiniz. Buradaki eksiklikler. Belki de anne babadan e, sevgi göremediniz, anne babadan ilgi göremediniz, anne babadan maddi manevi hiçbir şey göremediniz. Bunun e, acıları. Her neyse burada anne babadan aldığınız sizde kalan acılar. Sizin, o bakın gölge yanlarınıza bakın. Aslında başlangıç noktası bu. Ebeveynler. Burada anne ve babadan aktarım, anne ve babanın yaşattığı acılar, burada kalan e, acılar, kayıp acılar da olabilir. Anneyi babayı çok genç yaşta kaybetmiş olabilirsiniz. Kendinizi sürekli arkada desteksiz hissetmiş olabilirsiniz ki büyük ihtimal öyle. Burada denge kartımız var. Ve bakın Dünya kartı, bir tarafınız hep e, aydınlık olsa bile bir tarafınız hep karanlık. Kendi içinizde bir türlü tam anlamıyla bir aydınlığa kavuşamamış. Hep bir tarafınızı eksik, bir tarafınızı karanlık, hep bir tarafınızı e, olumsuz düşünmüş olabilirsiniz dostlar. Bunu gösteriyor burada. Denge meleğimiz. Evet, karanlık yönünüz aslında dediğimiz gibi bu şekilde aileden kaynaklı, aile köklerinden kaynaklı, annenin babanın e, burada yaşattığı acılardan ve çocuklukta kalma travmalar olabilir. Buna bağlı acılar olabilir. Buradaki gölge yanınızın iyileşmesi, bir an önce şifalanması için dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi dostlar, eğer ki o niyet cümlesini yaparsanız ikiyi tutan dostlar sizin üzerinizde bir an önce şifalanma ve bu acılardan özgürleşme başlasın. Evet, <clears throat> üçü tutanlar, altın tutan erkek, düşünen adam, e, melek kartımız ise kristaller. Kristallerin enerjisi seni destekliyor, mevcut durumuna yardım ediyor. Doğal taşlarla bağlantınız olabilir. Doğal taşlarla çalışıyor olabilirsiniz üç tutanlar. Ee, eğer ki çalışmıyorsanız da doğal taşların size enerjisinin yardımından da bahsediyor burada. Eğer öyle bir e, doğal taşlara çekilmediyseniz, onlar hakkında bilginiz yoksa bundan sonra kendinize uygun doğal taş evinizde bulundurabilir, bununla şifalanmalar yapabilir, kendinizi de şifalandırabilirsiniz şayet. Düşünen adam ve altın tutan erkek çıktı, üçü tutanlar. Burada e, doğal taşlar var, altın tutan erkek var. Biraz e, gölge yalnız fazlaca, bakın, olumsuzluk düşünmek, karamsar düşünmek, çok fazla derine dalmak, e, çok fazla irdelemek hayatı yaşandı, yaşadığınızı, e, gölge yanınızın aslında bu olduğunu gösteriyor. Çok fazlaca her şeyi irdelediğinizi gösteriyor. Aslında böyle bir konumdayken altın tutan erkek çıktı. Böyle bir konumdayken siz e, elinizdekilerin aslında iyi şeylerin de en kötü olumsuz tarafını görerek, belki de oralara takılarak, oralarda saplanıp kalarak bu iyi giden bir şeyleri terse çeviriyor olabilirsiniz. O olumsuz düşünceleriniz sizin önünüzü tıkıyor olabilir sevgili dostlar. Gölge yanınızın olumsuza takılı kalmak, çok fazlaca derine dalmak, fazla düşünmek, detaylara inmekten bahsediyor ve sizi bu durumdan kurtaracak olan şeyin kristallerle çalışmak, e, taşın enerjisini kullanmak diyor. Sizin üçü tutanlar büyük ihtimalle toprak enerjisi çok hakim.
Eğer üçe çekildiyseniz dostlar, sizde toprak enerjisinin çok fazlaca hakim olduğunu, altının enerjisinin e, iyi geldiğini, hakim olduğunu, belki de altın yatırımlarınızı eğer ki e, bir kazanç sağlayacaksanız belki de altın yatırımlarınızdan daha iyi kazançlar sağlayabilecek bir enerjiye sahip olduğunuzda söylüyor. Olumsuzluk, tek gölge yanınız olumsuzluk ve normalde yaşanılan bir şey ya da söylenen bir şeye çok fazla takılı kaldığınızı. Buradaki erkek figürlerine takılmayın dostlar. Burada bayan olun, erkek olun, o fark etmez. Ama sizin e, doğa ile, taş ve toprak ile, toprak elementi ile tam bir hakimiyet kurduğunuzu, tam bir bağlantıda olduğunuzu, buna bağlı da eğer ki doğal taşları kullanırsanız e, burada büyük şifa alacağınızı, e, yatırım amaçlı da altın enerjisini kullanırsanız hem şifa alacağınızı hem de maddi kazanç alacağınızı da vurguluyor. Yani kimisine altın enerjisi iyi gelmez ama burada üçü tutanlara altın enerjisi e, kazanç getirecek bir enerji var dostlar. Sizler de eğer ki niyet eder, e, arınma cümlesini kullanıp niyet ederseniz dostlar, sizin üzerinizde de bu şekilde takıntılı kaldığınız, o gölge yanınız olan takıntılı kaldığınız durumlardan sizi bir an önce iyileştirmesi, şifalandırması için enerji size de çalışacaktır. Sadece dinleyip evet niyet ediyorum, evet kendi gölge yanlarımın temizlenmesine, şifalanmasına demeniz yeterli olacaktır dostlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Ne muradınız varsa en yüksek hayrınıza bir an önce ulaşması, bir an önce size kavuşması dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.